Arkadaşlar soruya baktığımız zaman şekilde 25 satır ve 25 sütundan oluşturulmuş bir tablo veriliyor bize. Birinci satırda tüm hücreler yeşile boyanıyor arkadaşlar. İkinci satırda ise 2'nin tam sayı katı olanlar, yani 2, 4, 6, 8, 24'e kadar yeşile boyanıyor. Üçüncü satırda ise 3'ün tam sayı katı olan kareler taranıyor. Yani yeşile boyanıyor arkadaşlar. Ve bu işlem bütün satırlara uygulanıyor. Buna göre en az 3 tane karesi taralı olan kaç tane sütun vardır? Şimdi arkadaşlar bakın, burada birinci sütuna baktığımız zaman sadece bir karesi boyalı. İkinci sütuna baktığımız zaman iki karesi boyalı olacak. Üçüncü sütun 2 tane karesi, özür dilerim. Dördüncü sütuna baktığımız zaman bakın 3 tane kare var. Yani bizden istediği 3'ten az boyalı olan karesi olan sütunları istiyor bizden. Bu da nedir de arkadaşlar? 25 tane satır 25 sütun olduğu için 25'e kadar olan, şöyle yazalım, 25'e kadar olan asal sayıları istiyor bizden aslında arkadaşlar. 25'e kadar olan asallara baktığımız zaman nedir arkadaşlar? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 ve 23. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 tane asalımız var. Bir de şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Bakın birinci sütunda da sadece bir tane kare boyalı, 9 tane asal sayımız var. Bir de 1'in olduğu sütunu alırsak toplam 10 tane sütunda 3'ten az kare boyalı kare olmuş olacak. Toplam 25 tane sütunumuz var. 10 tanesini çıkartırsak 15 tanesinde en az 3 tane karesi taralı olan sütun olacaktır. Doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır.